BESYO ismiyle tanınan Spor Bilimleri Fakültesi mezunlarının Gençlik Spor Bakanlığı'na istihdamı. Bu konuda büyük beklentiler vardı. Hatta buradan tarihine bakıyorum. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak 19 Aralık 2023 tarihinde 950 antrenör alınacağını söylemişti. Ama BESYO mezunları 2022 KPSS ile 950 antrenör alımının gelmesini bekliyor. Ve 50 bin kişiler arkadaşlar. Yani 50 bin kişiden 950, yani %2'sini alacağız ama bunu bile almıyoruz. Şimdi bu BESYO mezunlarını Gençlik Spor Bakanı almazsa kim alacak? Bugünkü ilan edilen 15 bin kişilik kadroda 15 bin kişilik psikolog var, destek personeli var, büro personeli var, koruma güvenlik var, destek var, yurt yönetimi var, gençlik çalışanı var ama taahhüt edilen 950 BESYO yok. Burada bu 50 bin gencimizin adına sesleniyorum. Sayın Osman Aşkın Bak, mecliste taahhüt ettiğiniz 950 BESYO mezununun Gençlik Spor Bakanlığı'na alımı için lütfen bir an önce ilana çıkınız.